bir gün bunu yakalıyorlar midyecide. Sami abi midye sen hanefi değil miydin? Kardeş diyor ben diyor şanefiyim diyor. <laughs> Deniliyor ki kardeşim bu mezhep olayları nereden çıktı? Efendimiz ve Vesselam Hanifi miydi? Şafi miydi? Hangi mezheptendi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Etrafındaki sahabeler hangi mezheptendi? Ben Kur'an'a bakarım. Öyle mezhep şuymuş, buymuş bilmem. Deli dehşet sorular var bugün. Ya abi bu sorunun içinden nasıl çıkacağız dediğiniz soruları size söyleyip önden vesveseleri verip arkadan da inşallah cevapları yapıştıracağız. Ama ondan önce size sormak istediğim bazı sorular var. Şimdi 4 tane mezhep var. 12 tane var da hani 4'ü popüler bilinen mezhepler, hak mezhepler. Burada Hanbeli var mı? Hanbeli kardeşimiz. Maliki var mı? Sıfır. Şafii var mı? Şafii var. Güzel. Şöyle bir Hanefileri bir göreyim şöyle Meksika dalgası gibi. İmam-ı Azam'ı seviyor muyuz? İmam-ı Şafii'yi de seviyoruz değil mi? Peki bir şey soracağım ya. Elini az önce hiç kaldırmayan arkadaşlar vardı. Bir elinizi bir kaldırın bakayım siz. Tamam Hristiyan. Bir Yahudi var burada bir tane. <laughs> Kardeşim niye kaldırmıyorsunuz elinizi? Bir de şey var böyle yani aile tarafından tabii öğretilmeyince nereden bilecek? Bir mezhebi olduğunu bilmeyenler var. Anlatabildim mi? Kardeşim Şafii misin, Hanifi misin filan? Müslümanım abi filan böyle. <laughs> Şimdi deli dehşet sorular var. Giriyoruz. Deniliyor ki kardeşim bu mezhep olayları nereden çıktı ya? Var mıydı yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hanifi miydi? Şafii miydi? Hangi mezheptendi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Peki etrafındaki sahabeler hangi mezheptendi? İkinci soru. Üçüncü soru. Abi ben Kur'an'a bakarım. Böyle mezhep mi? Şuymuş, buymuş bilmem. Peygamberin mezhebi mi vardı ya? Diyen bir guru. Sonra şu soru gerçekten enteresan bir soru. Abi doğru dediğin şey bir olur. İmam-ı Şafii çıkıyor başka bir şey söylüyor. İmam-ı Azam başka başka bir şey söylüyor. Biri diyor kan abdesti bozar, biri bozmaz diyor. Abi hangisi doğru ya? Hak dediğin, doğru dediğin biri olur. Sen diyorsun burada abdesti bozar. Bu ya hangi din bu? İslam dini değil mi? Niye İslam dininin içinde farklı farklı hükümler var? Hem öyle diyorsunuz hem böyle diyorsunuz diye bir soru. Öncelikle mezhep ne demek? Yol demek. Yani bir yerden bir yere giden yol. Bu mezheplerde bir yerden bir yere gidiyor. Evet hepsi farklı olabilir. Yaklaşık olarak %95 itibariyle aynı. Bazı konularda farklılıkları var. Ne oluyor? bir yerden bir yere gidiyorsun. Bazen şuradan gidiyorsun, bazen buradan gidiyorsun ama varacağın yere gidiyorsun. Peki müçtehit imamlarımız kimler? İmam-ı Şafi, i̇mam Azam Hazretleri, Ahmet bin Hanbel, i̇mam Malik gibi dört tane hak mezhep yaygın. 12 tane hak var aslında ama diğerleri çok bilinmiyor. Peki bunlara müçtehit imamları diyoruz. Başka müçtehitler de var tabii ki. Ne yapıyor bunlar? İçtihat ediyorlar. İçtihat etmek ne demek Muhammed? Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden bu haramdır, bu helaldir diye hüküm çıkartmak. İşte bunu yemek helaldir, bunu yemek haramdır gibi. Ne yapıyorlar? Ya ayetlere bakıyorlar, ya hadis-i şeriflere bakıyorlar bu konu haram mı helal mi mevzusunda. Ya da icma var ya da kıyas var. İcma ne demek? Bilelim onu da. Bir konu hakkında İslam alimlerinin ittifak ettiği, evet bu böyledir dediği meselelere icma deniyor. Kıyas da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden veya başka kaynaklarından bir konuyla ilgili bir hüküm var ama başka bir konuyla ilgili hükmü çıkartamıyorlar. Çünkü onunla ilgili bir yaşanmışlık yok. Kıyas yapıyorlar. Mesela şarap haram mıdır? Haramdır. Şimdi biri çıksa desek ya tamam da kardeşim peygamberin zamanında mesela bira yoktu. Bira nedir? Mesela kıyas yap hemen. Şarap ne yapıyor? Kafayı uçuruyor. Diyor tamam bu da öyle yapıyor. Bak kıyas yaptık ve ortaya bir hüküm koyduk. İşte beyler bu müçtehit imamları da bu dört yöntemi kullanarak ortaya bu haramdır, bu helaldir, bu vaciptir gibi bazı içtihatlar yapmışlar. Peki 12 dedik. Bunların arasındaki durum ne? Yani şimdi YouTube'da şey var. Birbirine dis atma geleneği var. Ne demek dis atmak? Sözlü tartışma. Değil mi? Ona dis atıyor. İşte eski tabirler reddiye. Anladın mı? Hani bir alim bir alime reddiye atıyor ya. O zaman tabii şey yokmuş yani. Dis atmak diye bir tabir yok. telif atmak diye bir tabir yok o zamanlar. Ne yapıyorlar? Reddiye yazıyorlar. Bu yanlış, bu doğru diyorlar. Şimdi o zaman peki İmam-ı Azam, İmam-ı Şafi bunların arası böyle kavgalı, dövüşlü, birbirine giren, işte benim daha çok talebem var gibi bir ortam var mı? Yok abi öyle bir durum yok ya. Bunlar hakkı ve hakikati bulmak için yolculuğa çıkmış bir takımın oyuncuları gibi. Oru mu? Bunların arasında bir tartışma, kapışma, birbirine disa öyle bir durum yok. Bak yukarıda İmam-ı Azam Hazretleri İmam-ı Muhammed'e ders veriyor. İmam-ı Muhammed aynı zamanda İmam-ı Malik'ten ders alıyor. İmam-ı Malik aynı zamanda İmam-ı Şafii'ye ders verdiği gibi İmam-ı Şafii aynı zamanda İmam-ı Muhammed'den ders alıyor. Ahmet Ahmet ne Hanbel, Hanbelî mezhebi, İmam-ı Şafii ile arasında hem ders alma hem ders verme diye bir olay var. Şu tablo neyi gösteriyor biliyor musun? İşte bizim olmamız gereken, alimlerin birbirine karşı yaşaması gereken tabloyu gösteriyor. Yani birbirlerine hacı abi hem talebeler hem de öğretmenler. Müthiş bir olay değil mi? Demek ki böyle bir tartışma yok ortada. Konuya yavaş yavaş girelim o zaman. Nereden çıkmış ya? Mezhepler böyle ilk nasıl çıkmış? Merak ediyor musun Tekin abi? Nasıl oluşmuş? Yunus, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında sahabeler hangi mezhepten? Hanefi mi, Şafi mi? Yok değil mi? Mezhebe gerek yok. Bu haram mı helal mi? Kafana takıldı. Acaba hangi... Ya gidiyorsun Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorsun. Anladın mı? İşte namazda şöyle mi yapayım, böyle mi oturayım, bu haram mı, bu helal mi? Gidiyorsun, soruyorsun, öğreniyorsun. Öğreniyorsun, geliyorsun, öğreniyorsun, geliyorsun. O konuyla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o anda vahiy de gelebiliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içtihat da edebilir. Öğreniyorsun. Sonra ne olmuş? Zaman ilerlemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiş. Ee, kafama soru takıldı. Bu haram mı, helal mi? Soracak peygamber. Yok, ne yapacağım? peygamberi gören, ilim ehli olan zatlara, sahabelere soracağım. Sonra sahabeleri görenlere ne diyorduk? Tabi'in. Onları görenlere tebe-i tabi'in. Her asır bulunduğu zamanda peygamber aleyhissalatü vesselam'dan gelen manaları, ayetleri ve hadisleri ve içtihatları takip ederek sorularını birilerine sorma ihtiyacı hissetmişler. İşte bu müştehit imamları da ileride gelecek bizim gibi nesiller için bu meseleleri kayıt altına almışlar. Çünkü hani müştehit imamına ne ihtiyaç var abi? İmam-ı Azam niye böyle bir şey yapmış? Kardeşim bak bir, oradaki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen manaları bir kayıt altına alıp bir tasnif etmek lazım de peygamberimizin zamanında olmayıp da daha sonra olan bazı şeyler var. Bunlarla ilgili içtihat etmek lazım. Doğru mu? Mesela burada cemaatle namaza durduk. Arkadan cemaatin birisi telefonunu açık unutmuş. Biri de arıyor. Bazen böyle ısrarla böyle beş kere ararlar ya böyle bütün cemaat içinden beddua edecek neredeyse. Sustur sustur susturamıyor. Bir, bir ara başımıza geldi. Çok kötüydü ya. Telefonlar daha yeni çıkmış. Polifonik melodiler falan. Kardeşim tamam hani her şey çalsın da <laughs> o kadar kötü bir şey çaldı ki. Böyle roman havası bir müzik çalmaya başladı. Böyle gidiyoruz böyle rüküye. Şeye benziyor bak. Dur açayım. Nokia diye bir telefon vardı ya zamanın iPhone. Nerede o? Yok. Niye yok? Bu melodi çıktıktan sonra bütün itibarını kaybetmiş olabilir. He. <laughs> <laughs> Nokia gitti. <laughs> Borsa hisseleri düşmeye başladı. <laughs> bak. Durmuyor bir daha. Bundan sonra kardeşim şirketi bir daha kendini toparlayamadı. <laughs> Adam açıklama yapmış. Her şeyi doğru yaptık diyor Nokia. Ama diyor bir şey yapmadık, kendimizi yenileyemedik diyor. Yani onun yüzden batmış. Bundan dolayı değil yani tabii ki. Ama... E, konu ne ara buraya geldi oğlum? Biz ne konuşuyorduk? İctihad. Efendim? Ha, namazda mesela çalıyor. Ne yapman lazım? Rezil oldun. O anda mesela telefonu şu eline cebine götürerek tek elle sessiz bir hale alabilirsin. Şimdi bu asr-ı saadette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşayıp da insanlara aktarabileceği bir olay mı? Değil. Teknoloji yok bir şey yok. Bunun gibi Peygamberimizden sonra Aleyhisselatü Vesselam birçok soru ortaya çıkmış. Ne yapmış alimler? Bakmışlar ayetlere, hadislere, kıyas, icma meselelerine ve ortaya hükümler koymuş. Yani müştehitlerin içtihat etme olayı çok tabii, çok olması gereken bir olay. Nereden çıkmış bu ya? diyen adam, sanki bir müştehit edasıyla eleştiren adam bunu düşünmüyor. Peygamberden sonra da bazı meselelerin, fıkhi meselelerin ihtiyaç olacağını düşünmüyor. Şimdi Üstad Hazretleri 27. sözde buyuruyor ki, enbiya Salife zamanında, önceki peygamberlerin zamanında tabakatı beşeriye, insanların tabakaları birbirinden çok uzak ve seciyeleri hem bir derece kaba hem şiddetli ve fikirce iptidai ve bedeviyete yakın olduğundan eski zaman insanları peygamberimizden ta önce o zamandaki şeriatlar, eski dinler Ramazan abi onların haline muvafık uygun bir tarzda ayrı ayrı gelirmiş. Bak ilginç bir şey. Bir kıtada, bir kıta düşün, bir asırda aynı zamanda ayrı ayrı peygamberler ve şeriatlar bulunuyormuş. Bir kıtanın üzerinde bir topluluğa ayrı peygamber ve ayrı şeriat, din kuralları aynı kıtanın üzerinde başka bir peygamber. Niye? Çünkü insanların ulaşımı, iletişimi birbirinden çok farklı ve yaşayan toplulukların kültürel, örfi, fıtri Kabiliyetleri ve anlayışları birbirinden çok farklı olduğu için bedeviyette kaba oldukları için onların uygulayabilecekleri din kuralları gelmiş. Anlatabildim mi? Yani bizim uygulayamayacağımız kadar, bizim topluluğumuzun hazır olmadığı kadar ağır kuralları olan bir din gelse, biz o dine uymakta zorlanırız. Ama başka bir topluluk vardır mesela, onların uyması daha kolaydır. Allah onun için ayrı şeriat, ayrı kurallar verebilir. Mesela ilginç bir şey söyleyeyim size: Musa Aleyhisselam zamanında Tevrata göre söylüyorum, birisi birisini haksız yere öldürdü. Tamam neydi isim? Sefa. Birisini haksız yere öldürdün. Senin için uygulanacak mesele kısastır. Yani ne olacak? Evet. Öldürdün öleceksin o zaman haksız yere. İsa Aleyhisselam zamanında dinin kuralı farklı. Diyet uygulanacak yani para uygulanacak. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında üç şey var. Ya kısas ya diyet ya da affedecek maktulün yakınları. Maktulün yakını ne istiyorsun? Kısas istiyor, diyet istiyorum ve affediyoruz gibi. Fark ettiniz mi? Farklı zamanda farklı şeriatlar, farklı hükümler. Ya abi nasıl oluyor? Bir soru soracağım ama benim daha önce böyle sorduğum bu mesele incelediğimiz arkadaşlar elini kaldırmasın. Domuz eti neden haram? Buyur abi. Bu şeydir yani insanın vücuduna bir... İnsanın vücuduna zararlı. Yanlış cevap. Ha, kendi pisliğini yediği için. Pisliğini yediği için. Olmadı. İmtihan yaklaştım biraz. Kıskanmayan bir Eşini kıskanmayan bir hayvan olduğu için. Eşini kıskanmayan bir hayvan olduğu için. Arkadaşlar domuz etinin neden haram olduğunu söylüyorum size. Allah yasakladığı için haram. <gülüyor> <gülüyor> Siz... <gülüyor> Çok mantıklı. <laughs> Sizin söylediğiniz şeyler ikinci, üçüncü, dördüncü derecededir. Benim dediğim illet, sizin dediğiniz hikmetleri. Öteki türlü olduğu zaman iş çok farklı yerlere çekilebilir. Mesela içki niye haram dersin? E, abi der işte içki içen adam kafayı dağıtıyor, karısını dövüyor. O zaman adam der ki kardeşim ben kendimi sarhoş yapmayacak kadar içiyorum der ve kıvırma şansı olur. Ama Allah yasak dediği için haramdır. İşte Musa aleyhisselam zamanında, İsa aleyhisselam zamanında niye kurallar farklı? Ya Allah bir takım şeylere yasak diyor, bir takım şeylere yasak değil diyor ve kullarını imtihanı alıyor. Değil mi? Yani domuz eti yiyince Allah'a bir şey olmuyor. Ama sen dine uyuyor musun yoksa uymamayı mı seçiyorsun? Senin bir imtihanın başlıyor. Dolayısıyla Allah farklı kişilere göre farklı kurallar koyabilir mi? Koyabilir kardeş. Bunu yaparken özellikle Allah neye dikkat ediyordur? O toplumun kültürel anlayış fıtri secelerine göre. Bakın daha önce nasıldı? Birçok şeriat var. Aynı anda bir kıtanın içinde birçok şeriat olabiliyor. Kurallar birbirinden farklı ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesiyle bir birlikte bir tane şeriat var. İslam şeriatı var. Neden? Çünkü insanlar artık tabiri caizse ilkokul seviyesinden belli bir seviyeye gelmişler. Belli bir medeni seviyeye ulaşmışlar. Ama tamamen aynı seviyeye gelmediği için ortaya bir ihtiyaç doğmuş. Nedir o? Mezhepler. Yani tamam din, İslam, bütün e, ana meselelerde herkes ortak ama teferruat meselelerinde farklılıklar gösterecek mezhepler ortaya çıkmış. Mesela Şafii mezhebi ile Hanefi mezhebinin bir farkını söyleyin. Kan meselesi, kan abdesti bozar mı, bozmaz mı? Nerede Şafiler? Nasıl abi durum? Kan bozmuyor. Mesela sen böyle arabesk dinleyen bir abiye bir Müslüm babayı açtın, jileti koydun şuradan jileti, kan akıyor, Bozulur mu abdest? Bozulmadı. Vay be enteresan. Ama tabii belli bir ölçüsü var. O ölçüyü açtığı zaman onda da bozuluyor. Yani bir botu dolduracak kadar kan diyor. Şimdi böyle farklılıklar var. Mesela başın mesedilmesi konusunda İmam Şafi'ye göre şu kadar, e, Hanif'in Hanefi mezhebine göre dörtte birini mesetmek zorundasın, İmam Malik'e göre tamamını mesetmek zorundasın gibi farklı farklı şeyler var. Dikkat ettiniz mi? Bakın çok enteresan bir nokta. Ya mezhepler niye birbirinden bu kadar farklı diyen adam önce şunu söylemek lazım. Kardeşim bütün bu farklılıklar teferruat meselelerine dair. Yani ana meselelerde hepsi ittifakla aynı. Namaz kılmak aynı. La ilahe illallah Muhammed Muhammed'e Resulullah bunun gibi, oruç gibi, zekat gibi, haç gibi bunların yani olması gerektiği konusu, nasıl yapılacak konusu değil de hepsinde aynı. Yani ağaç aynı ama dallarında, budaklarında yani teferruat kısımlarında farklılık var. İşte vitir namazını mesela kaç kılıyorsunuz siz abi? Kaç rekat? 2 artı 1 kılıyorsunuz değil mi? Hanefiler nasıl yapıyor? 3 rekat. Bak bir farklılık var. Peki böyle ana bir mesele mi yani? Değil. Teferruat bir mesele. Ha o zaman insan biraz rahatlıyor. Değil mi Sabahattin abi? Tamam ya bu farklılık mevzusunu ben gözümü biraz fazla büyütmüşüm. De detaylarda ise tamam problem yok. Ama neden abi? Neden bu farklılık ne? Dediğinizi duyar gibiyim. İnsanlar aynı coğrafyada yaşamıyorlar. Farklı fıtratlara sahip ve İslam dininin kurallarını uygulama konusunda yaşamış olduğun toplumun iklim koşulları ve senin bazı fıtri özellikleri İslam'ı yaşamanda sana zorluk oluşturacak bir konumda olabilirse ne olur? Sana mezhep seçenekleri sunulur. Onlardan bir tanesi senin yaşam tarzına uygundur. Mesela i̇mam Şafi'ye göre bir kadına dokunmak abdesti bozuyor. Sen girdin ne bileyim bir otobüse girdin. Otobüste yürüyorsun, ilerliyorsun veya işte dolmuş parasını uzatacaksın. Önden arkaya gidiyor, avucuna dokundu, şu oldu. Zırt pırt abdestin bozulabiliyor. Senin için uygun mezhep hangisi? Hanefi mezhebi değil mi? Zırt pırt abdestinin bozulmaması için. Veya sen mesela köyde yaşıyorsun. Ne bileyim dikenlerin içinde, bütün gün tarlanın içinde bir yerlerin kanayabiliyor mesela. Senin dini yaşarken zorlanmadan, abdestini bozmadan devam edebilmen için en uygun mezhep hangisi? Şafi Şafii mezhebi. Görüyor musunuz? Bunlar teferruat meselesinde hayatı bize kolaylaştırmak için var. Şimdi asıl soruya geldi. Abi, hak dediğin bir olur. Neden böyle ayrı ayrı mezhepler var? Hangisi doğru? Biri diyor kan bozar, bozmaz. İşte kadına dokunmak bozar, bozmaz. Nasıl oluyor? Başımızı bu kadar mı mesedeceğiz, bu kadar mı mesedeceğiz, bu kadar mı mesedeceğiz? Bediüzzaman Hazretleri'nin müthiş bir tespiti var örneği veriyor. Diyor ki bir su 5 muhtelif mizaçlı hastalara göre, beş tane farklı hasta var burada, 5 hüküm alır. Birisinin hastalığının mizacına göre su ilaçtır ve tıbben vaciptir. Diğer birisinin hastalığı için zehir gibi muzırdır. Burada taş düşüren var mı? Böbrek taşı. Doktor ne diyor? Bol bol su içeceksin diyor. Su onun için nedir? Olması gereken doğru bir şeydir. Öteki tarafta da kardeş kuduz olmuş. Doktor ne diyor? Aman diyor. Sudan uzak dur diyor. İçmemeye çalış diyor. Şimdi bak aynı su birisi için ne kadar faydalıyken suyu değiştirmedim. Aynı su birisinin de içmemesi gerekiyor. Bir su farklı kişilere göre farklı hüküm aldı mı almadı mı? Aldı. İslamiyet'te evet bir kardeş ama farklı karakterde, farklı huyda, farklı yaşayışta ve kültürde ve coğrafyadaki insanlara göre farklı farklı hüküm alabilir. Su hala aynı su, su bölünmedi, su değişmedi. Farklı kişilere göre farklı hükümler aldı. Abi hükümleri neye göre çıkartıyorlar diyorsun? Müştehit imamları dört tane kaynaktan besleniyordu doğru mu? Neydi onlar bir yardımcı olun bana. Bir, ayeti kerime. iki hadis sünnet. 3. kıyas icma. Şimdi icma tamam alimlerin ittifak ettiği meseleler. Kıyas başka bir şeyden e, bazı alınarak verilen karar. Şimdi arkadaşlar müçtehit imamları bakıyorlar hadis-i şeriflere. Eğer bir olay hakkında bir tane sağlam hadis varsa aralarında hiçbir farklılık yok. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o konuyla ilgili bir kere düşüncesini söylemiş. Ama bir konuyla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birden fazla uygulaması varsa, dua ederken ellerini farklı farklı şekillerde yaptıysa, namaz kılarken ellerini hem böyle yapıp hem böyle Malikiler böyle bırakıyor ya, hani biz de böyle Umre'den gelenler falan böyle hatta hayret eder. Ya kardeşim ne biçim namaz kılıyorlar? Hangi dindenler ad namaz kılıyoruz biz böyleyiz, adam böyle duruyor ya diyor. Ya farklı mezhepler var abi, birbirimizi anlamaya çalışalım. Şimdi neden müştehitler farklı görüşler ortaya koyuyor anlıyor muyuz abi? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birden fazla uygulaması var. Biri onu alıyor, biri ötekini alıyor, biri ötekini alıyor. Hangisi doğru? Hepsi doğru. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi Ayşe validemizle alakalı çok enteresan bir olayı anlatacağım. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılıyor. Secdeye gittiği zaman alnına bir taş değiyor ve burada bir kanamaya yol açıyor. Ve Ayşe validemiz gelip, çok dikkatli dinlemeniz lazım. Ayşe validemiz gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın taşı çıkarmasına yardımcı oluyor. Burada iki tane olay var. Bir, kan çıktı. İki, kadın eli değdi. Ondan sonra da Efendimiz abdeste yöneliyor. Bu konuyla ilgili iki tane farklı görüş çıkacak. Efendimizin abdesti az önce bozuldu. Ya kandan bozuldu ya kadın dokunduğu için bozuldu. İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki, kandan dolayı bozulmadı, kadın eli dokunduğu için bozuldu. İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki, kandan dolayı kan çıktığı için bozuldu diyor ve ortaya böyle bir hüküm koyuyor. Şimdi Muhammed'in kafasına bir soru geldi. Abi neden meseleye netlik getirilmiyor? Yani bu mesele net bir şekilde ortaya koyulamaz mı? Yani yani Cenab-ı Hak bu meselenin ileride böyle farklı görüşlerle ortaya çıkacağını bilmiyor muydu? Elbette biliyordu. Cenab-ı Hak bu mezheplerin çıkmasını hikmet-i ilahiyesiyle kader noktasında izin veriyor. Ta ki ileride farklı farklı mezhepler çıkıp insanların hayatını kolaylaştırsın diye ettiğini yusr'' diyor. Ne demek? Din kolaylıktır. Hadis-i şerif. La harace fid din diye bir kaide var. Ne demek? Dinde zorluk yoktur. Yani insanlar İslamiyet'i yaşayabilsin diye ha bak ben benim hayat tarzıma uyuyor, bunu uygulayabilirim. Ben şehir hayatında yaşıyorum. Bu, bu, mezhep gerçekten bana uygun gibi hayatımızı kolaylaştırması için Cenab-ı Hak bazı meselelerin açık bırakılmasına izin veriyor. Hadiste buyuruyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam i̇htilaf ümmeti rahme. Ümmetimin ihtilafında rahmet vardır. Abi ümmetimin ihtilafında rahmet vardır. İşte rahmet bu. Bu kolaylık. Şimdi böyle içinizden bazı kardeşler diye olabilir ya abi her mezhebin kendine göre bazı güzellikleri var. Değil mi Enes? Hani bize şöyle bir karışık. Hani biraz ondan, biraz ondan. Şimdi mesela e, Hanifi kardeşlerin böyle içinde bir özlem var. Abi eskiden ehli dünya hayatımız vardı. Tövbe ettik. Sonra baktık ne haram, ne helal araştırdık. Ne yiyebiliriz, ne caiz, ne caiz değil. Bir baktık ki beynimizden kaynar sular indi. Midye yemek caiz değilmiş. Ya İmam-ı Azam seni çok seviyoruz ama Hani sanki bu biraz... Şu an mesela bazıları yeni öğrendi. O, o gözleri görüyor mu? Ben, Abi nasıl ya? Midye ya filan. Şafii mezhebinde sıkıntı yok. Onlar mesela birazdan çıkacaklar, yapıştıracaklar. Koy abi tık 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 sıcağından alayım kardeşim, ısıtıp verelim abi filan. Devam edecekler. Bunun gibi ortaya karışık isteyen arkadaşlar var. Abi böyle bazen öteki mezhebe geçebilir miyiz? Yani uydum Şafii'ye, uydum İmam-ı Ahmet İbn neden sevmiyoruz kardeşim? Onun hiçbir hükmü yok mu? Onun görüşlerinin hiçbir önemi yok mu? diye olabiliyor. Bir tane arkadaş var Sami diye karşıya kadar. Tabii eski dünya ehli dünya hayatında çok hızlı medyeye yapıştırmış ve çok seviyor. Ee, ve yeni hayatında da uzak durması gerektiğini biliyor. Bir gün bunu yakalıyorlar midyecide. Yapıştırıyor. Biri sesleniyor. Sami abi midye sen halefi değil miydin? Kardeş diyor ben diyor şanefiyim diyor. <laughs> Hani böyle geçişler olabiliyor mu? Kardeşim keyfi geçiş olmaz. Ama mesela hanımlara dokunamıyorsun. Yani normalde de dokunamıyorsun da hani abdesti bozma olayı diyorum. Yani bir hanıma dokunduğun zaman abdest bozuluyor. Umre'ye gittin. Ramazan abi tavaf yapacaksın. Mümkün mü? İlla ki biri gelip sana dokunuyor. İstediğin kadar dikkat et. Kaçmaya çalış. Hopla zıpla. Yani farklı topluluklar olduğu için bir anda bir bakıyorsun bir omuz yemişsin. Bir Nijeryalı bir kadından. Şimdi öyle birisi sana dokundu. Ne oldu? Tavaftan çık. Abdestini al devam et. 10 metre gittin. Git gel. Mesela burada ne yapabilirsin? bir şafi olarak İmam-ı Azam'a uyabilirsin. Anlatabildim mi? İşte kan meselesinde de mesela kan durmuyor veya işte necaset oluşuyor. Ne yapacağım ben diyorsun? Harefi mezhebi olmuyor. E bir zaruret durumu var. Vakit çıkacak. Ne diyorsun abi? Abdestini alıyorsun. İmam-ı Şafi'ye uyarak bir kolaylık sağladı yine bize. Fark ettiniz mi? Ümmetimin ihtilafında rahmet vardır. Hadisinin bir tahakkuku. Ortaya karışık oluyor muymuş? Keyfe göre değil. Böyle bir özel bir duruma göre olabilir. Evet. Bir de şunu söyleyenler var. Abi ben mezhep şu bu uğraşamam. Kur'an-ı Kerim var orada ortada. Ben Kur'an-ı Kerim'e bakarım abi diyenler var. Kardeşim hasta olunca ne yapıyorsunuz? Çok sıkıntılı bir hastalığa yakalandınız. İyileşemiyorsunuz. Doktora gidiyorsun değil mi? Niye? Şifa bulun. E sen yap. Sen tedavi et. Ne lazım? İşte röntgen gerekiyor, şu gerekiyor, bu gerekiyor. E, abi karışık bir mesele, ilmi bir mesele. Veya araban arızalıyor. Çok teknik bir arıza var mesela. Diyor musun? Ya ben yaparım lan. Sökün lan şu arabayı. Motoru toplar çıkartırız. Youtube'dan videolarını izle izle yaparım. Diyor musun? Ne diyorsun? Sanayiye gitmemiz lazım diyorsun. Nasıl doktora gidiyorsan, nasıl sanayiye gidiyorsan kardeş bu müçtehit imamları da sıradan insanlar değil. İlk kez mi geliyorsun? <laughs> Niye birbirimize bakıyorsun? Peki bir şey soracağım sana. Adın ne? Kaç tane hadis biliyorsun Mustafa? Tamam 10 tane ezbere hadis söyle bize. Kaynağı ravileri de birlikte. Buhari, Müslüm hepsini istiyorum. Yok doğru mu? Tamam. Ya, yani diyorsun. Tamam lan 5 tane söyle hadi bakalım. Öyle bir diyor ki yani. Yani abi dokuzu söylerim de 10 çıkar mı? Tam hani kaynaklar tutar mı filan. Çıkmaz kardeşim değil mi? Sende kaç hadis var? Var mı? Hadis ne abi? <laughs> Müçtehit imamları sıradan insanlar değil, inanılmaz derecede bir zeka ve hafızaya sahip ve inanılmaz derecede takva ehli insanlar. Mesela İmam-ı Azam Hazretleri 500 bin hadisi hıfzına almış. Ravileri de birlikte. Kur'an-ı Kerim ezbere mi? O soruyu sormazsınız herhalde. Ahmet bin Hanbel Hazretleri 1 milyon hadis. Yani ravileri de birlikte sayılıyor. 1 milyon oluyor. 1 milyon hadis ezberinde var. Dolayısıyla bu zatlar bir konuyla ilgili bir hükmü ortaya koydukları zaman onların imdadına 20 ayet, 200 tane hadis gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o konuyla ilgili meselelerde daha bütüncül bakabiliyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Kur'an'da ayet var bence böyle. Abi hadis gördüm ben ya kardeşim dur ya bu kadar hızlı müştehitliğe soyunma. Bu kolay bir mesele değil. Bütüncül bakabiliyor musun? Sende o takva, sende o zühd var mı? Mesela Celaleddin'in suyutu hazretleri Allah Resulü Aleyhisselatü vesselamla 70 defa yaka zaten görüşmüş. Anlatabildim mi? Böyle mübarek maneviyatın zirvelerinde gezince Allah Resulü Aleyhisselatü vesselam senin rüyana girip bu mesele yanlış, bu böyle, bu doğru diye iktarlar, uyarılar yapabiliyor. Ama ortalık şu anda müştehit kaynıyor değil mi? Müştehit kaynıyor. İşte bence şu kurban olur, tavuk kurban olur kurban olur. Onun yerine ayakkabı yardımı yapın. Yani işte şöyle olur, böyle olur, saçma sapan içtihatlar ortada duruyor. Ya durun ya, durun, durun. Yakmayın kendinizi. Niye yakıyorsunuz ya? Allah muhafaza yanlış bir bilgiyle binlerce insanın yanlış bir bilgi öğrenmesine yol açarak kendi cehennem çukurunu kazmak mantıklı değil. O yüzden arkadaşlar bence haram, bence helal bunları geçelim. Bakalım bu konuda İmam-ı Azam ne demiş? Ahmet Nihambel ne demiş? Hangi mezheptensek imamımıza bakalım ve ona göre karar verelim. Yani doktor niye doktora gidiyor? diyorsun. Adam o işin okulunu okumuş, bütün detaylarını öğrenmiş. Ne yapıyorsun? Alıyorsun eczaneden çıkarttığın ilacın içindeki şöyle bir kağıda bakıyorsun. Anlıyor musun? Anlamıyorsun. Niye? O ilmin ehli değilsin. İşte sen de 20 tane hadis bilmeyen kardeş. Hadis bilsen bile o maneviyata çıkamayacak kardeş. Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilmeyen kardeşim. Biz içtihat edemeyiz. Ne o maneviyat var? Ne o bilgi var. İctihat etmeye kalkarsak Allah muhafaza ahiretimizi yakabiliriz. Ders bitti beyler. Allah rızası için el-Fatiha'ya